D noktasından bir parabolik fonksiyon geçmekte ve üçgenimizin on ikiye sıfır noktasındaki bir koordinatı belli. Buna göre A B C üçgenin alanının en büyük yapan B noktasının apsisini soruyor. O halde öncelikle şuraya biz A dersek şu noktanın koordinatları A'ya ve parabolü sağladığı için yerine yazdığımızda Y'si de A kare olacaktır. O halde A kare dediğimiz aslında Y değeridir. Yani burası A kare oldu. Peki şunun koordinatlarını ben A'ya sıfır seçtiysem şu mesafe ne olacaktır arkadaşlar? on iki eksi A olacaktır. O zaman şöyle bir üçgen çıktı karşımıza. on iki eksi A'ya A kare çıktı. Bunun alanının en büyük olmasını sağlayan B'nin apsisini soruyor. O halde alanı bulalım. Alanımız eşittir ne olacaktır arkadaşlar? A kare çarpı on iki eksi A bölü iki olacaktır. Buradan devam edersek eğer on iki A kare eksi A küp tabii ki bölü ikimiz var burada. Bunun türevini almamız lazım arkadaşlar. Bunu düzenlemeye devam edersek tabii ki öncelikle altı A kare eksi A küp bölü iki olacaktır alanımız ya da aynı şekilde fonksiyon diye diyebiliriz bunu. O zaman fonksiyonun türevini alalım ve sıfıra eşitleyeceğiz. on iki A eksi üç A kare bölü iki olur. Bunu sıfıra eşitleyelim. Buradan da üç A kare bölü iki eşittir on iki A olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak sadeleştirmelerle birlikte A kare eşittir sekiz A olacak. A'lardan bir tanesini götürürsek A eşittir sekiz olacaktır. Yani B noktasının apsisi sekiz olacaktır. Ceyhan.